HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Olduğu yerde durmama, hep gözü çok ileride olması, okurken, düşünürken, araştırırken mutlaka hep daha ileri, daha ileri, daha ileri olmalı. Basit cehalet, basit cehalet içinden sıyrılmanın yolu okuma ve düşünmedir. Basit cehaletten sıyrılmanın yolu okuma ve düşünmedir. Fakat sadece kitap okuma değil esasen. Basit bilgiden muzaaf bilgiye yürüme. Basit bilgi, basit bilgi kitapların yüzüne bakıp okuma, mekteplerde olduğu gibi. Muzaaf bilgi, oradaki o mazmunu, mefhumu anlama. Delaletin her türüyle anlama. Buna Kur'an-ı Kerim'i anlama da girer. İbarenin delaletiyle, iktizanın delaletiyle, iltizamın delaletiyle ne diyor burada? Onu anlamaya çalışma. Bu da bir yönüyle muzaaf bir bilgi oluyor. Katlanan bilgi, ikiye katlanan, iki boyutlu bir bilgi oluyor. Verasını görme onu, onu aynı zamanda marifete çevirme. Marifet, vicdan kültürü demektir. İrfan. İçi, iç derinliğiyle bilme demek, içte duyma. Bu da mük'ab bilgi oluyor. Üç boyutlu bilgi oluyor. Ve aynı zamanda o bilgiyle kalp ve ruhun hayatına yürüme. Hazreti Pir'in işaretlediği gibi. Demek ki o ana kadar insan hayvaniyetten çıkamıyor, cismaniyeti bırakamıyor. Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece hayatına yüksel diyor. O meseleyi kalp ve ruhun dereceyi hayatında götürme, tamamen Cenab-ı Hak'la irtibatlandırma. O önemli faydaya bağlama. Hani değişik hareketler, faaliyetler, aktiviteler belli faydaları elde etmeye, belli şeyler ifade etmeye matuftur. Bir mümin için zirvede esas elde edilmesi gerekli olan şey Cenab-ı Hakk'ı tam bilmedir. Esma-i ilahisini bir yönüyle tekvini emirler süzgecinden geçirerek, oh be tam falan, Hazreti Büyük'ün dediği gibi, hakiki esma-i ilahi, hakiki, hakaiki eşya esma-i ilahidir, ondan ibarettir. O değişik hadiselerin arkasında mutlaka belli isimleri görme, belli sıfatlara yürüme, bir yönüyle nakabil idrak zat-ı vaht etrafında dolaşıp durma, mestu mahmur.
O marifeti de bu hale çevirme esasen. Bu da dört buutlu bir şey oluyor. Ona isterseniz ilmi mürabba diyebilirsiniz. Evet, dört derinlikli ilim, üç derinlik değil, ona mükab dedik. Dört derinlikli ilim, dört buutlu ilim demektir bu. Bu açıdan da ister Kur'an-ı Kerim, ister sair kitaplar, bunlar okunurken esasen onlarla hedeflenen şey, içindeki delaletin bütün türleriyle yürüyerek bir yönüyle şahsın adına ve hizmetin adına bazı şeyler istinbat etmek. Yani usulü fıkıhta dalbil ibaret, dalbil delalet, dalbil iktiza, dalbil iltizam gibi. Bütün o hususların her bir yerleriyle yürüyerek bir şeyler çıkarma, mutlaka onları değerlendirme. Bu aynı zamanda halini onlara uydurma. Bir yönüyle sen o okuduğun şeyin canlı temsilcisi olman. Halinle onu tam döktürmen, adeta aynı olman ona. Aksine Efendimiz levm ediyor. Kur'an-ı Kerim okurlar, hiç durmadan okurlar. Fakat gırtlaklarından aşağı inmez diyor. Namaz kılarlar, her gün yüz rekat namaz kılarlar, alınları nasır bağlar. Fakat iman gırtlaklarından aşağı inmemiştir onlar. Şekildir, surettir. Ve bizi Mileli İslamiye'yi esasen dize getiren, perişan eden, maskara haline getiren şey de işin özüne nüfuz etmeme gayretidir. Anlaşılması gerekli olan şeyi anlamamadır esasen o mevzuda. Böyle içinde, kendimiz içinde bulunduğumuz o sathiliğe kanaat edip onu yeterli bulmamızdır. Biz onu yeterli buldukça o da bizi bitirmiştir. İslam dünyası bir manada ümit bahş olan bazı şeyler olmakla beraber, ümit bahş olan bazı şeyler olmakla beraber ölü sayılır. Ölü. Mezarı müteharrik diyor Hazreti Pir-i Mugan Şemitavan. Gelen neslin önünde durmayın, çekilin. Mezar sizi bekliyor. Ta hakaik-i Kur'aniyeyi kainat üzerinde temevvüç saz edecek olan, dalgalandıracak olan nesli cedid gelsin. Gölge ediyorsunuz. Tesir ediyorsunuz. Taklit ediyorlar sizleri. İyi örnek olmuyorsunuz. Meseleyi sadece şekle bağlıyorsunuz, surete bağlıyorsunuz. Dolayısıyla problem çözülmüyor. İslam dünyasının problemleri çözülmüyor. İşte bu, o mevzuda mükab veya mürabba bir bilgiye, doğrudan doğruya sizi kalbi ve ruhu hayata bağlayan bir bilgiye bağlanmış. Ama Ne kadar insan anlar bunu? Doğduğumuz zaman ortalık karanlık olduğundan biz de ama gibi, amalar gibi dünyaya göz açtık. Eğer ehli marifetsen hüner arz etme nadana. Anadan doğma amalar vakıf değildir elvana, renklere. Anadan doğma amalar vakıf değildir elvana. Biz dünyaya gözümüzü kör olarak açtık. Zehir zemberek bir dönemde dünyaya geldik. Etraf karanlıktı. Onu Abdülhak Hamid her yer karanlık, mahşer mi ya Rab diyor. O sadece hanımın ölmesiyle o çığlığı koparıyor. Bir şikayet zemzemesi, demdemesi, kadere taş atma şeklinde ifade ediyor. Biz İslami hayat, İslami duygu, İslami düşünce açısından her yer karanlık, mahşer mi ya Rab diyebileceğimiz bir zeminde neşet ettik. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki bu taklit duvarlarını yıkarak, taklit bariyerlerini yıkarak bize hiç olmazsa kenarından köşesinden, jaluzilerin arasından ışığı gösteren bir rehberin arkasında kendimizi bulduk. O kadar bize emanet etti. O jaluzileri sonuna kadar açın. Işığa bütünüyle teveccüh edin. Hep ışığı takip edin. Onun için o bir yönüyle hayatının semeresi olan şeylere de nur dedi, yani ışık dedi. Dönemi ancak meseleyi o kadar yapmaya müsaitti. Asar-ı bergüzidesi elde rehber reçeteler gibi. Arkadan gelen aklı başında insanlar değerlendirsin, hayvaniyetten çıksın, cismaniyeti bıraksın, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükselsin. Esma-i ilahi didik didik etsin. Tekvini emirler içinde onların yerini görsün, sıfat-ı sübhaneyi tahlil etsin. Yeni yeni terkiplere ulaşsın Allah'ın izni inayetiyle. Ve hayatını adeta bir marifet dantelası halinde ortaya koysun. Öyle bir koysun ki arkadan gelenler sadece onun hayatına bakınca ondaki inceliği, zarafeti, Allah'la münasebeti görsün. Barekallah, maşallah, taalallah, tevekkeltu alallah desinler. Ha, unuttum ben çay kusura bakma. Bir yudum çay. Eyvah! Bu bazıcada bizler yine yandık. Zira ki ziyan oldu, bilmem ne kazandık.
Yaptıkları şeyleri iyi şey zannetmişler. Özür dileme mahiyetinde, eyvah bu bazıcada bizler yine yandık. Zira ki ziyan oldu. Bilmem ne kazandık. Biri de neredesin Şevketlü Sultan Hamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan. Bak şu nankör, bak nankör milletin şu günahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil hem edepsizmişiz. Tükürdük atalar kalbigahına. Ne çıkar? Ahmet Kabaklı merhum o tersliği ifade etme adına o sözdeki izafette şeyi de yanlış söylerdi. Ba'de harabul Basra derdi. Ba'de harabil Basra, harabul Basra. Kesrenin yerinde zamme. Kesreden zammeye udul etmek ağır bir şeydir. Onun için Mehmet Akif de diyor ki, eyvah beş on kafirin imanına kandık, bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Beş on kafirin imanına kandık. Mescitte görünmekle bizi kandırdılar. Yalancı bir duayla bizi aldattılar. Öyle bir uykuya daldık ki kendimizi cehennemin içinde bulduk. Cehennemde uyandık. Orada çıktı da onu söyledim ben. Tamam, ben bunları söylerken orada çıktı. Akif kerameti olan bir insandır. Kimseyi tahkir tezif değil. Genelde milleti İslamiye'nin içinde bulunduğu durumu min gayri haddi bir kere daha resmetme gayreti içinde bulundum. Ama bu içinden çıkılmaz bir şey değil. O insanlığın iftihar tablosuyla alakalı bir şey çıktı. Es-subhu beda min tal'atihi vel-leylu deca min vefretihi fâkar rusula fadlen ve ula ehdes sübula li delaletihi kenzul keremi mevlen ni'ami hadil umemi li şeriatihi esken nesebi alel hasebi kullul arabi fi hizmeti kullul etraki fi hizmeti. Hizmetinde tam bulunamadık.